Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir cumartesi gününden selam olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Umarım hepinizin geçen hafta içi iyi geçmiştir. Umarım sporunuzu, beslenmenizi, hayat döngünüzü, okulunuzu, işinizi aksatmamışsınızdır. Umarım her zaman ileri hedefleyerek hayatınıza devam ediyorsunuzdur. İyi misiniz? Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl arkadaşlar? Videomu izlemeye başladıysanız beğenmeyi, aynı zamanda kanalımı takip etmiyorsanız kanalımı takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bugün konumuz en son söz vermiş olduğum gibi sırt idmanından sonra sırt idmanının esasında nasıl yapılması gerektiği, özel tavsiyelerimden sonra şu anda da göğüs idmanlarımızı nasıl yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, yapılan hatalar neler, bunları dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, hiç konuyu uzatmadan hemen ekranı değiştireyim. Hemen sevgili dostlar sisteme geçelim. Bakalım nasıl yapmamız gerekiyormuş, neler yapmamız gerekiyormuş, sistemin nasıl olması gerekiyormuş size elimden dilimden döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere şurada bir platformumuz var. Bu platformda, bu görselde göğüs kasımızı hedef alıyoruz. Nasıl mı? İşte aynen böyle, hatta biraz daha yaklaştırayım şöyle. Görmüş olduğunuz üzere bu bizim göğüs kasımız arkadaşlar. Umarım net bir şekilde görüyorsunuzdur. Net bir şekilde görüyorsunuz değil mi? Okey, o zaman bir problem yok. Evet, burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar pectoralis major kasımız şu anda karşımızda. Peki biz bu kası çalıştırırken nelere dikkat etmemiz lazım? Bizim bu kasımız tendon yapısı ve aynı zamanda adele yapısı nasıl? Buradaki en baştaki dikkat etmemiz gereken şey esasında tendonun göğüs kasımızın bağlı olduğu humerus arkadaşlar. Bunu da size bu şekilde net bir şekilde göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere en büyük esasında bağlantı kaynağımız humerus. Yani görmüş olduğunuz üzere tam bu nokta. Evet, bununla beraber bir diğer yönden nereye bağlı? Yine görmüş olduğunuz üzere skapulaya bağlı arkadaşlar. Hemen şöyle biraz uzaklaştırayım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere daha detaylı bir şekilde gözükecek bir şekilde skapulada nasıl bağlı olduğunu hatta şöyle biraz daha tekerek size net bir şekilde gösterebilirim. Evet. Bir diğer Görmüş olduğunuz üzere yine bağlı olduğu kemik yapımız. Evet. Şimdi tekrardan adale yapımıza geri dönelim. Biraz uzaklaştıralım. Burada bilmiş olduğunuz üzere biz idmanlarımızı birçok farklı metotta, birçok farklı kategoriye göre, spor branşına göre göğsümüzü çalıştırmaya ve geliştirmeye çalışıyoruz. Burada benim değineceğim konu ne powerlifting, ne strongman, ne crossfit, ne başka bir spor dalı. Burada şu anda vücut geliştirme ana temel konumuz. Burada esasında sevgili dostlar birçok idman metodu, birçok sistem mevcut. Yüzlerce, inanamayacağınız kadar. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey esasında açıların nasıl olması gerektiği ve nasıl bir direnç uygulamamız gerektiği. Tabii ki buradaki en temel husus vücut geliştirme olduğu için hem hipertrofi idmanlarımızın, hem kuvvet idmanlarımızın, hem de aynı zamanda direnç idmanlarımızın nasıl yapılması gerektiği. Esasında burada temel olarak bakıldığında da tip bir ve tip iki kaslarımızı bizim nasıl aktif edebileceğimiz esasında söz konusu. Ve bunu yıl içerisinde biz spora başladığımız döngüden itibaren nasıl biz bunu hayata geçireceğiz, nasıl bir programlama yapacağız ve bu süreç içerisinde göğsümüz nasıl bir şekil alacak? Şimdi burada tabii ki beni takip eden, özellikle takipçilerimin en çok esasında merak ettiği husus işte kategorilere göre, kategorilerden kastım ne? Esasında herkesin merak etmiş olduğu konu Open Bodybuilding, aynı zamanda men's physique ve klasik fizikte göğüs hatlarının nasıl gözükmesi gerektiği ve buna göre de hangi prensiplerle ve hatta hangi hareketlere dayalı olarak bizim esasında idmanlara yoğunlaşmamız gerekiyor. Esasında en temel husus bu. Biraz şuradan ışığı aydınlatayım. Evet. Şu anda daha net görüyorsunuz diye düşünüyorum benim. Evet. Burada yine görmüş olduğunuz üzere göğüs kasımızı, hatta şunu şöyle izole edeyim. Hatta şöyle tekrardan bir saniyenizi alacağım. Hemen şöyle göğüs kasımızı alalım. Evet. Şöyle tekrardan yaklaştıralım. Evet. Görmüş olduğunuz üzere şu anda sadece göğüs kasımız gözüküyor. Göğüs kasımızda biz üç farklı periyotlarla presler ve fly'ları kullanarak, farklı açıları kullanarak esasında biz idmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ama tabii ki burada en çok yapılan hata preslere inanılmaz bir önem veriyoruz. Esasında bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi esasında bilgi karmaşası. Çünkü neden? Genellikle Türkiye'de ve Türkiye bazlı ülkelerde, bu spor branşında gelişmemiş ülkelerde kuvvet sporları inanılmaz ön planda. Bunlardan en başını çeken zaten halter. Hemen arkasından bakıldığında sosyal medyanın egemenliğiyle beraber de powerlifting.
Tabii burada insanlar, takipçiler neye aldanıyorlar? Presler. Ne kadar iyi bench press yaparsam o kadar iyi göğüs kasına sahip olurum. Yani ben ne kadar basarsam, nasıl basarsam bu göğsüm nasıl büyür yani. Benimki de biraz kütük gibi ama <laughs> olsun. Neyse, kendi boyuma, kendi hacmime göre, kendime göre bir göğüs hatlarım var. Adele yapım var. Ama buradaki en temel husus konu şu. Biz pres yaparak mı vücut geliştirme yapacağız? Yoksa fly hareketlerini farklı açılarda kullanarak, adeleyi daha da sıkıştırarak ve sıkarak oradaki kan bütünlüğünü ve oksijeni sağlayarak daha da hacim mi aldıracağız? Esasında bu çok dengeli gittilmesi gereken ve prensiplere uyulması gereken bir prosedüre bağlı. Şimdi burada böyle karma karışık geliyor olabilir bazılarınıza ama baştan sona tekrardan sar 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 dinlerseniz çok net anlayacaksınız esasında anlattıklarımı. Şimdi bizim pres hareketlerimizin hedefi esasında kuvvet arkadaşlar. Kuvvet. Neden? Özellikle bir de dinlenme aralıklarımızı biz uzun tutuyorsak bir dakika, iki dakika, üç dakika, dört dakika, beş dakika gibi bu kaldırdığımız ağırlıkların yüküyle beraber dinlenme sürelerini de arttırıyoruz demektir. Çünkü hedef ne kadar dinlenmeye açık gidiyorsa biz o kadar daha fazla kuvvet idmanı yapıyoruz esasında. Ve hipertrofiden ve aynı zamanda direnç idmanlarından uzaklaşıyoruz demektir. Ve bu noktada da hem tip bir hem tip iki kas gruplarında aktif esasında etmek yerine hedefimiz artık biz ne kadar basabiliriz, biz ne kadar itebiliriz, biz ne kadar kaç kilo kaldırabiliriz noktasında iş farklı bir boyuta gidiyor. Bizim biraz önce görmüş olduğunuz üzere nereye bağlıydı? Humerus'a bağlıydı. Humerus'a bağlı olduğu için en temel husus biz bu kolumuzu ne kadar, ne kadar, bakın ne kadar arkaya itiyorsak ve ne kadar göğsümüzü sıkıştırıyorsak, fleksiyon yapıyorsak biz o kadar esasında göğsümüzü aktivite ediyoruz demektir. Bu bu kadar basit. Ama burada en büyük yapılan hatalardan bir tanesi özellikle şu ve şu açı. Bu açı bu kadar gider arkadaşlar. Yani temel anlamda beni görüyorsanız eğer şu anda kamerada bu bu kadar gider. Yani şu kadar gider. Bu kadar. Daha fazla gitmez. Özellikle bir de vücut geliştirmeyle uğraşan bir mentaliteye sahipseniz zaten adele sırt kaslarınız ve trapez kaslarınız esasında gereğinden fazla da aktif olup gelişiyorsa zaten bu çok fazla oynamaz. Zaten oynatamazsınız. İstemsizce zaten hedeften şaşarsınız. Böyle durduğun zaman en fazla bu kadar gider. Bak bu. Bu kadar. Şu yani. Benim gitmiyor mesela. Çünkü neden? Trapez kaslarım ve sırtım büyük.
Adale yapım çünkü orada çok yoğun. Ve istesem de gitmiyor. Bu kadar basit. Demek ki benim ne yapmam lazım? Bir kere bu açıdan kurtulup dirseğimi aşağı indirip aşağı doğru çekmem lazım. Bak. Aradaki fark gördünüz mü? Neredeyse bir karış fark etti. Tam bir karış fark etti arkadaşlar. Yani benim göğüs çalışırken görmüş olduğunuz üzere aşağı doğru çekip dirseğimi aşağı kırıp göğsümü önde sıkıştırmam gerekiyor. Görüyor musunuz aradaki farkı? Anladınız değil mi? İlk başta bu açıya inanılmaz dikkat etmemiz lazım. Eğer biz bu açıda, yani şu açıda pres yaparsak hem tendon yapımıza çok fazla zarar vereceğiz, çok fazla gereceğiz. Fazla da yük bindirdiğim için zaman içerisinde bu eskiyecek, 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 tık edecek, koptu gitti. E ne oldu? Sakatlandık. Allah korusun diyorum. Başına gelenlere de geçmiş olsun diyorum şimdi. Evet. Demek ki neymiş? Biz hemen bu açı ve bu pres hareketlerini her zaman bu açıda yapacağız. Tabi burada bazılarınız fleksiyon görüyorsunuz. Çünkü öne doğru sıkıştırıyorum. Ama sizin de pres hareketleriniz şu olacak. Zaten görseniz de görüyorsunuz zaten adale yapımda benim biraz büyük olduğu için esasında göğüste zaten hemen sıkıştığını zaten tişörtten de görmüş olduğunuz üzere fark ediyorsunuz. Evet. Dirsekler her zaman aşağıda olacak. Buraya kadar anladık değil mi? Şimdi bununla beraber bizim esasında göğüs kaslarımızı biraz da kategoriye uygun hale getirebilmek için bir de esasında göğsü düzlememiz gerekiyor. Neden? Çünkü biraz önce size ne gösterdim? Hemen şuradan tekrardan göstereyim. Şu şekilde. Hemen buradaki tendonların esasında adelenin tekrardan bağlı olduğu skapuladan kaynaklı. Çünkü neden? Bu sefer de arkaya doğru açıp önde sıkıştırmamız gerekiyor ki hem biraz daha büyük, yayvan ve biraz daha kat bir göğsümüz olsun. Yani göğsü esasında bu sefer yanlamasına değil, esasında dikeylemesine de hacim vermemiz ve büyütmemiz gerekiyor. Yani esasında oradaki adale yapısını olabildiğince doldurabilmemiz için hem dikey açıda hem yatay açıda çalıştırmamız gerektiği anlamına geliyor. Bunun için de farklı varyasyonlarda hareketler kullanabilirsiniz. Tabii ki bunu dikey açıda geliştirmek istiyorsanız tekrardan açı bu olmalı. Tabii burada da en önemli husus kaldırılacak kilolar, kullanılacak kilolar arkadaşlar. Esasında bu da çok önemli. İnanılmaz önemli. Evet, burada bunları, bütün bunlara dikkat ettikten sonra yapacağınız en temel husus, ben sakatlanmamam lazım. Benim bu işi, benim bu işi Uzun yıllar götürmem lazım. Ya burada tabii biraz önce konunun ilk başında başlamış olduğum üzere neye dikkat etmemiz gerekiyor? Esasında kaldırdığımız kilolara ve ne yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Ne yaptığımızı bilmemizden kasıt ne arkadaşlar? Bu arada ağzım kurudu, bir kahve içeyim. Oh, çok güzel. Evet. Burada dikkat etmemiz gereken husus ne? Kilolar. Vücut geliştirme branşı ağırlık kaldırma, ağırlık yarıştırma, sidik yarıştırma, ego tatmini sporu değildir arkadaşlar. Burada sosyal medyada görmüş olduğunuz işte ağır kilolarda deadliftler, ağır kilolarda bench pressler. Arkadaşlar bunların tilla fasafiso hikaye masal. Sen eğer, ben bunu yıllardır YouTube kanalımda, bir önceki kanalımda da dilimde tüy bitti anlatmaktan. Hep şunu dedim. Sen on kiloyu yüz kilo gibi kullanamıyorsan sen bu sporu, bu branşı yapamıyorsun demektir. Bunun tekrar aralıklarınla, itiş ve çekişlerinle, tarzınla, stilinle, aynı zamanda birleştirebileceğin sistemlerle bunu çok rahat on kiloyu yüz kilo haline getirebilirsin. Zaten eğer adeleyle hareketleri yapmaya çalışıyorsanız zaten o kadar yüksek kilolara ihtiyacınız yok. iki yüz kilo bench press basıyorum ben. Evet. Yani beş yıl sonra, on yıl sonra yoksun abi. Sabaha kadar bas yani. He, şimdi bazılarınız diyeceksiniz ki aa hocam ya işte sosyal medyada ona bakıyoruz, buna bakıyoruz, işte Chris Bumstead'e bakıyoruz, Big Ramy'e bakıyoruz, işte Hadi Çopan'a bakıyoruz. Deli gibi basıyorlar. Dereye bakıyoruz, öküz gibi basıyorlar. Ya güzel kardeşim, bahsetmiş olduğunuz adamlar profesyonel. Ve yıllarının büyük bölümü ufak yaştan büyük yaşa, yani şu anki yaşlarına kadar zaten bu işi adamış ve baktığınız zaman yirmi yıllık, en kötü yirmi beş yıllık spor kariyerleri ve geçmişleri olan insanlar. Yani bağdaştırdığınız şeyler çok saçma. Neden mi saçma? Şimdi siz kolu altmış santim olan, kolu elli beş santim olan, kolu elli santim olan, hayatının on yaşından, sekiz yaşından şu anki yaşlarına, otuz yaşlarına kadar, kırk yaşlarına kadar bu işte tecrübe edinmiş, bu işte vücutlarını bu noktaya kadar sağlıklı şekilde korumuş ve vücutlarının kas hacimlerini arttırmış kişilerden bahsediyorsunuz. Yani ölçüp biçip tartmayı biraz öğrenmeniz lazım. Yani buradaki olay P R kasarken, yani abi ben işte bu ay iki yüz kaldırıyordum, şimdi iki yüz elli basmam lazım. altmış kaldırıyordum, yüz basmam lazım. yüz basıyordum, üç yüz basmam lazım. Abi biçim yok böyle bir dünya. Yok böyle bir dünya. Sen şimdi iki yüz basıyorsun. Kolun elli santim olunca kaç basacaksın?
Kolun altmış santim oldu demek ki beş yüz kilo mu basacaksın? üç yüz kilo mu basacaksın? iki yüz kilo mu? Bunların hepsi havari cümleler bu arada. Burada anlamanız gereken şey, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kişilerin ve sporcuların ve profesyonel sporcuların yıllık rutinlerinde kullanmış oldukları sistemlere bağlı olarak yılda iki ay, maksimum üç ay kuvvet idmanları var. Siz de izlerken ha, bu yılın sonuna tekabül edebilir. Ki yarışma statüsünü sağlayan, yarışma statüsünde bulunan, aynı zamanda sosyal medyada aktif olanların özellikle cutting dönemde zaten süreçleri kuvvet dediğimiz şey esasında belli bir noktaya baktığınızda belli bir forma geldikten sonra cutting döneminde yüksek, yani normal bulking dönemden cutting döneme geçerken daha sert kilolarla çalışırlar ki hem görsel olarak daha fazla direnç sarf etsinler, vücut daha sert olsun ve daha dolgun dursun diye. Ve harcadıkları kalori meblağlarından kaynaklı da vücut daha çabuk define olsun diye. Onun için adamı zaten iki ay sonra gördüğünde, iki ay önce gördüğünde, iki ay sonra gördüğün arasında dağlar kadar fark olan bu adam ne olmuş, yaratığa dönmüş diyorsunuz. Sadece bunun esasında beslenme periyoduyla pek bir alakası yok. Bu beslenme artı idmanla alakası var. Tabii ki arkadan gelen farmakoloji desteği de var. Neyse. Ama burada temel anlatmak istediğim konu, fazla da uzatmadan sevgili dostlar, tamamıyla adelenize uygun kilolarla çalışın. Ha, kriter olarak ve aynı zamanda gelişim olarak kuvvetli bireyler olabilirsiniz. Biriniz on kilo kaldırırken biriniz yirmi kilo kaldırabilir. Biriniz yirmi kiloyu rahat kaldırırken biriniz elli kiloyu rahat kaldırabilirsiniz. Bunda hemfikirim. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey eklemlerinizi ve farklı eklem noktalarını devreye sokmadan ya da farklı kas gruplarını devreye sokmadan göğsümüzü o şekilde çalıştırmamız lazım. Yani dikkat etmemiz gereken şey şu. Göğüste pres basarken kontrolü bastık ve kontrolü bitirdik. Her bir setimiz ortalama kırk saniye ile bir dakika arasında sürmeli. Eğer düzgün bir hipertrofiye ulaşmak istiyorsak. Veyahut da bunu istemiyoruz. Çok fazla tekrar yapmak istiyoruz. Çok fazla tekrar yaparak da hipertrofiye ulaşabilirsiniz. Ki ben yıllardır bu şekilde çalışıyorum. Veyahut da ben bir dakikada bitirmek yerine seti az tekrar yaparak, yoğunluğu arttırarak on kilo veya yirmi kilo, yüz kilo gibi kullanarak biraz daha böyle hacimli basarak ve yavaş yavaş çekerek bunu yapacağım ama ya diyorum ki ben ağır kiloyla benim işim yok. Çünkü neden, ben sakatlanma riskini biraz daha aşağıya çekmek istiyorum. Ben bu sefer diyorum ki elli kilo ile çalışacağıma yirmi kilo ile çalışayım. Patır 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 daha izole bir şekilde, daha adeleyi hissederek, daha da adele odaklı hissiyatı arttırarak pump'a yönelik ve aynı zamanda da daha odaklı bir şekilde hafif kilolarla tekrarları arttırarak çalışma prensibini uyguluyorum. Her ikisiyle de aynı adele grubunu yakalarsınız. Buradaki sistemi bozan ve aynı zamanda sizi ayrıcılığa taşıyacak şey disiplin, beslenme ve aynı zamanda da zaten farmakoloji ilaçlarını kullanıyorsanız bu ilaçları ne kadar doğru kullandığınızla bağlantılıdır. Ha, kullanmanız gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Natürel olarak da fizik inşa edersiniz. Ama bir yarışma statüsü veyahut da yarışmacı gibi o tarzda üç boyutlu duramazsınız. O kadar keskin hatlarla ve sert duramazsınız. Evet, sosyal medyada bunlar da var. Onlarla ilgili videolarda gelecek. Çünkü yeni yeni şeyler de görüyorum. Konuyu dağıtmayalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere biz hem göğüs açımızda şöyle yapalım. Hemen şöyle noktalarımızı center'a getirelim. Evet. Burada görmüş olduğunuz üzere belli başlı noktalarımız var. Yani esasında üç farklı nokta var. Üst göğüs, normal üst göğüs press, alt açı ve orta açı. Burada da yapmamız gereken şey fly hareketlerini kullanarak üst sıkıştırma, orta sıkıştırma ve aşağıya sıkıştırma. Bunları stillerimizi ve tarzımızı oluşturarak adeleyi ne kadar iyi, şu anda sıkıyorum mesela. Bakın şöyle durayım biraz. Daha net görün. bir, iki, üç. Bunu farklı setler aralıklarında üç farklı hareket varyasyonu yaparak farklı setlerde de yapabilirsiniz. Bunu isterseniz aynı set içerisinde tekrar ağırlıklarınızı çoğaltarak yine aynı setler içerisinde de yapabilirsiniz. Ama burada önemli olan şey sistematik gitmeniz. Size de tavsiyem, her zamanki tavsiyem, bütün öğrencilerime, benden online danışmanlık alan bütün öğrencilerime de tavsiye etmiş olduğum üzere belli bir periyotta, belli bir rutinde gitmeniz. Sizin ay içerisinde hem hipertrofi, hem direnç, hem kuvvet idmanları yapmanız gerekiyor. Yani sizin ne kadar iyi bir kardiyovasküler sisteminiz varsa, sizin kalbiniz ne kadar iyi çalışıyorsa, vücudunuzdaki kan akışı ne kadar sağlıklıysa, oksijen alımınız ne kadar kuvvetliyse, bunun da temel tek tek şartı kardiyovasküler sisteminizin iyi olması. Yani buradaki demem o ki kalbiniz ne kadar sağlıklıysa çalışmış olduğunuz bölgedeki gelişim ona artı olarak çarpı on gelişir. Gelişmiyor dediğiniz noktada eğer bir sıkıntınız varsa buradaki olay tamamıyla vücudunuzdaki dolaşan kan ve oksijen seviyesinin düşük olmasıdır. O basıncın yetersiz olmasıdır. Ve bunu beslenmeyle ve idmanla birleştirdiğinizde ve dinlenme süreçlerinizde bunu ayak uydurduğunuzda, vücudunuzu iyi dinlendirdiğinizde olay zaten sonuca sizi ulaştırır. Onun için de burada dikkat etmeniz gereken şey özellikle göğüs, sırt ve bacak kaslarınızda dinlenme süreçlerinizi uzun tutup, dinlenme süreçlerinden, set aralarındaki dinlenme süreçlerinden bahsetmiyorum.
O günü bitirdiniz. O günü bitirdikten sonra göğsünüzde, sırtınızda ve bacak bölümlerinizde özellikle bütün bir hafta yatış vermeniz lazım. Çünkü ne? Ha, yatış vermenizden kastım şu bu arada. Abi ben çok iyi idman yaptım. Evet. Çok iyi, müthiş idman yaptım. Ama benimki iki gün sonra geçiyor ya. Demek ki idman yapmamışsın. Ben yapıyorum, benimki geçmiyor. Üç gün sonra, dört gün sonra hala sıktığım zaman ah diyorum yani. Ah demesem bile beşinci gün daha ben buradayım diyor. Vücut geliştirme ise konu, konu büyümekse, hipertrofi ise, daha dolu, daha büyük hacimli bir vücut istiyorsanız buradan, burada dikkat etmeniz gereken şey dinlenme periyotlarınızı ve süreçlerinizi iyi ayarlamanız, iyi kontrol edebiliyor olmanız gerekiyor. Ve burada da tabii ki obeze dönmemek için de beslenme periyotlarınızı da ona göre planlamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, göğüs kaslarımızda üç farklı açıda, üç farklı metotta ve aynı zamanda o varyasyondaki hareketleri kullanarak, pres hareketlerini biraz aşağı çekerek ve fly hareketlerini daha çok devreye sokarak o adenizi daha da çok büyük hale getirip aynı zamanda daha da bombeli ve şekilli hale getirebilirsiniz. Eğer göğsünüz daha da kat olmasını istiyorsanız bu sefer pres hareketlerini arttırıp pres hareketlerini arttırdıktan sonra aynı zamanda hem dikey düzlemde hem yatay düzlemdeki o pres hareketlerinizde yukarıdan aşağı çekerek de orayı biraz daha yayvanlaştırıp orayı biraz daha büyük gösterebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ha, bazı arkadaşlarımızın sormuş olduğu soruya da son cümlelerimde bahsedeyim. Videoyu sonlandıracağım. Göğüs arası dolar mı? Eğer anatomik yapınız buna izin vermiyorsa, burası boşsa arkadaşlar dolmaz. Ama sıktığınızda yanaklar birbirine değer. <laughs> Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, çünkü bu sizin esasında yatay, yatayda ve dikeyde nasıl göğsünüzü iyi geliştirip vücut geliştirme sistemlerini kullanarak da ne kadar iyi hacim verirseniz o kadar buraya doldurur ve aradaki boşluğu doldurmak değil konu. Adeleyi sıktığınızda ve boş durduğunuzda cutting sürecine kadar orası dolu gözükür ama cutting'e girdiğiniz zaman zaten göğsünüzün boşluğu meydana çıkar. Evet arkadaşlar, hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Güzel hafta sonları diliyorum. Umarım videoyu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize güzel bir hafta sonu ve istirahatler diliyorum. Hoşça kalın.